Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahu Zülcelal vel Kemal ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem, Nebi-i Muhterem, Habibi Huda, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Kur'an-ı Azimuşşan'ın nuru ile kalplerimizi tenvir eylesin. Kur'an'ı hayatımıza hakim, bizleri Kur'an'ın tahtında mahkum eylesin. Kur'an-ı Azimuşşan'ı hakkıyla anlamaya ve yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, bugün En'âm Sûresi yüz ikinci ayeti kerimeyle dersimize devam edeceğiz inşallah. Öncesinde bu sabah okuduğum bir sözü paylaşarak derse başlayalım. Sözün sahibi kimdir bilmem ama hoşumuza gideceğine inandığım güzel bir söz. Diyor ki, biz dünyaya gelirken saçlarımız siyah, defterimiz beyaz idi. Bu dünyadan giderken çoklarının saçları beyaz, defteri siyah olarak gidiyor. Dünyaya geldiğimizde saçlarımız siyah idi. Ama amel defterimiz bembeyaz, tertemiz. Çoklarımız yaşarken siyah saçlarını ağarttı ama beyaz defterini kararttı. Defterimizi karartmamak adına doğduğumuzdaki o berraklığını, temizliğini muhafaza edebilmek adına bir gayretin içerisindeyiz. Cenab-ı Hak muvaffak eylesin. Siz dünyaya geldiğinizde ağlıyordunuz, etrafınızdakiler gülüp seviniyorlardı çocuğumuz oldu diye. Öyle bir hayat yaşayın ki diyor Üstad, ölürken birileri sizin arkanızdan ağlarken siz gülerek gidin. Ağlayarak geldiğimiz bu dünyadan gülerek gitmenin gayreti içerisinde olanlara selam olsun. Rabbim bizi onlardan eylesin.
Ayet-i kerimeye Bismillah diyelim. Zalikumullah rabbukum. La ilahe illahu haliku kulli şey fa'budu. Ve huve ala kulli şeyin vekil. Sadakallahul azim. Ne muazzam, ne mübarek, ne büyük bir ayeti celile. Bütün ayetler aynı ama bu ayeti kerimede Rabbul Alemin kendi zat-ı uluhiyetini evvelce ayetleri önümüze koydu. Şimdi diyor ki Zalikumullah, işte sizin Allah'ınız. İşte sizin Allah'ınız. Hani anlattık önceki ayetlerde bir olan, tek olan, eşi benzeri ortağı olmayan, evlat edinmekten münezzeh olan, noksan sıfatlardan tenzih edilen, kemal sıfatlarla muttasif olan, işte o sizin Allah'ınız, Rabbukum, sizin Rabbinizdir. İşte bu Allah sizin Rabbinizdir Celle Celaluhu. La ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur. Haliku kulli şey, her şeyi yaratandır. Fa'budu, öyleyse ona kulluk edin, ibadet edin. Ve huve ala kulli şeyin vekil, o her şeye vekildir. Sadakallahu azim. Evet, ayet-i kerime hakikaten çok derin manalar ihtiva eden büyük, bugünün Müslümanlarının almaları gereken çok büyük dersler var. Haddim olmayarak maksadı aşan bir ifade olmazsa İmam Şafii Rahimehullah'ın dediği gibi Kur'an'da başka ayetler, başka sureler olmasa, sadece Asır suresi olsa bütün insanlığın hidayetine yeterdi. Acizane bu ayeti kerimeyi hakkıyla anlayabilip bu ayetle amel etse bugün ümmeti Muhammed'e yeter diyorum haddim olmayarak. Rabbim hakkıyla anlamayı, istifade etmeyi nasip eylesin. İşte sizin Allah'ınız, sizin Rabbiniz, kendisinden başka ilah olmayan, her şeyi yaratan ve her şeye vekil olan Allah Celle Celaluhu. Öyleyse o Allah'a kulluk edin, ibadet edin. Şimdi burada Mevla Teala Rab diyor, ilah diyor, Halik diyor, vekil diyor. Dört tane isme vurgu yapıyor ve bu dört ismin neticesinde böyle bir Allah kendisine kulluk yapılmaya müstehak olan, ibadet edilmeye layık olan işte bu Allah'tır Celle Celaluhu. Rab, ilah, Halik, vekil. Bunlar üzerinde biraz duralım ki nasıl bir Allah'a kulluk için yaratıldığımızı, nasıl bir Allah'a ibadet etmemiz gerektiğini anlayalım inşallah.
Mevla Teala hani la ilahe illallah diyoruz ya biz. La ilahe illallah'ı öncesinde bir sıfat, sonrasında da bir iki sıfat ilave ederek ortaya koymuş. La ilahe, yani kendisinden başka ilah olmayan Allah kimdir? Rab olandır, Halik olan, vekil olandır. Eğer böyle bir Allah'tan başka Rab, Halik, vekil varsa ona da ilah diyebilirsiniz. Onu da ilah edinebilirsiniz. İlah edinecek olduğunuzda bu üç vasıf olacak. Rab olacak, Halik olacak, vekil olacak. Ne demek Rab? Zaman zaman burada acizane üzerinde durmaya, konuşmaya çalışıyoruz. Ama mesele mühim. Ehemmiyetine binaen tekrar hatırlatmakta, konuşmakta fayda var. Çünkü Cenab-ı Hak fezekkir, Habibim, Müslümanlara hatırlat diyor. Fe inne zikra tenfe'ul mu'minin. Çünkü hatırlatmak müminlere fayda verir. Bunlar bizim belki sabah akşam yedi yirmi dört hiç unutmamamız gereken meseleler. Çocuklarımıza, bizden sonra gelecek nesillerimize de aktarmamız elzem olan şeyler. Yani çocuğa abdesti öğretmeden, namazı öğretmeden, tesettürü öğretmeden, oruca başlatmadan çocuğa önce öğretmemiz gereken bunlar. Rabb'ı tanıyacak, Halik'i tanıyacak, vekili bilecek, ondan sonra la ilahe illallah diyecek. Bunu demedi mi, bunu bilmedi, tanımadı mı, neye ibadet ettiğini bilmeden, nasıl kulluk etmesi gerektiğini beceremeyen, yüzüne gözüne bulaştıran bugünkü Müslümanlar gibi olmaktan Allah'a sığınırız. Neydi Rab? Rab, Türkçemizde de kullandığımız mürebbi diyoruz ya, bu çocuğun mürebbisi, yani yetiştireni, terbiye edeni, büyüten, besleyeni. Terbiye, Rab aynı kelimeden türüyor. Rab terbiye eden demek, yetiştiren demek, yokluk aleminden varlık alemine çıkartan, sonra tedricen onun varlığını devam ettiren sürece müdahale eden demek. Yani biz hiç yok iken anne babalarımızın birleşmesiyle, af buyurun, suyu pıhtıya, Et parçasına, o et parçasına zaman sonra el, ayak, göz, kulak şekil veren, o şekle zaman sonra ruh giydiren, sonra dokuz ay anne karnında değişik evreler içerisinde bizi yetiştiren, büyüten, vakti geldiğinde dünyaya çıkartan, çocukluk, gençlik, ergenlik, olgunluk, ihtiyarlık, bütün bu süreci yönetene Rab denilir. Yani sadece yaratmıyor, yarattığının ihtiyacı olan şeyleri de, yarattığının hayatını devam ettirecek sürece de müdahale edene Rab. Tohumu toprağa ektiğinde, çekirdeği toprağa bıraktığında zaman sonra o tohum, o çekirdek toprak üzerinde filizlenmesi, yeşermesi, ağaç, dal, budak, yaprak, meyve olması, bütün bu süreci tamamlayan Allah, yani Rab. Allahu Rabbu semavati vel ard diyoruz ya, göklerin ve yerlerin Rabbi. Yani yerleri ve gökleri sevk ve idare eden demek. Ayı, güneşi, yıldızları, gezegenleri, yağmuru yağdıran, rüzgarı estiren, geceyi gündüzü tedbir eden, dağları, denizleri, canlıları, bütün bu alem üzerinde tasarruf sahibi olan Rab. Rabb'i anlayabildik inşallah. Şimdi sonrasında Mevla Azze ve Celle Halik diyor, vekil diyor. Halik, yaratan. Biz hiç yokken bizi var eden, bizi yaratan Allah. Bunda sıkıntı yok. Yaratan Allah. Amenna ve saddakna. Vekil olan, yarattığı bütün mahlukatın işlerini idare eden, işlerine vekalet eden. Hani bizim Ankara'da vekillerimiz var ya, ne iş yaparlar? Sözüm ona bizim adımıza iş yapıyorlar. Bizim adımıza karar alıyorlar. Bizim adımıza bizi yönetiyorlar. Ha, Allah Azze ve Celle de yarattığı varlığı yönetendir. Onlara vekil olandır. Rab olan, yaratan, vekil olan. Bu üçü kendinde bulunan la ilahe illa. Kendisinden başka ilah olmayandır. İşte ilah bu. İlah nedir? İlah kelime manası kendisine el açılıp yalvarılan, tapınılan, ibadet edilen, dua edilen, en çok korkulan, en çok sevilen, boyun bükülen, emrine itiraz edilmeyen, yaratan, yaşatan, yöneten manalarına geliyor ilah.
Bunlar öyle mühim meseleler ki bize belki basit gelebilir ama meselenin ciddiyetini anlamak adına şöyle Efendimiz Aleyhisselam'ın ve dahi bütün peygamberlerin hayatına kısa bir yolculuk yapalım. Hepiniz takdir edersiniz ki peygamberler yaratılan insanların en üstünleridir. En şerefli, en faziletli, en kıymetli, en hayırlı, bütün güzel sıfatlar peygamberlerde tecelli etmiştir. Yani peygamberlerden daha üstün insan mümkün değil. En üstün insan peygamberlerdir. Hatta peygamberler meleklerden de üstündür, muttefakun aleyh. Hal böyleyken, hani acizane içinizden bir kardeşiniz olarak ben bir şey söylediğimde itiraz eden olabilir. Üslubumda hata olabilir. Becerip anlatamayabilirim. Bana karşı çıkabilirsiniz cemaat olarak. Ama dünyada kendilerinden daha güzel bir üsluba, daha güzel bir davete sahip olan, peygamberlerden daha güzel bu işi yapan biri olabilir mi? Peygamberden daha güzel üslubu olan biri olabilir mi? Allah adına Allah'ın seçtiği davetçi, elçi insanların en güzel davet edenidir. Hal böyleyken Allah Resulü başta bütün peygamberler Allah adına Allah'ın dinine davet ederken o güzel üsluplarıyla, o güzel davetleriyle peygamberler çağırdıkları davaya, davet ettikleri dine başta en yakınları olmak üzere niye karşı çıktılar? Ebu Leheb, peygamber amcası, Allah Resulü Aleyhisselam akrabalarını topladı. Ne dedi onlara? Ben Allah'ın yeryüzünde en son görevlendirdiği, seçtiği peygamberim dedi. Allah'ın size gönderdiği davetçiyim, elçiyim dedi. Beni bir dinleyin dedi. Ne dedi? Allah'tan başka ilah yoktur. Başka bir şey söylemedi değil mi? Allah Resulü'nün Mekke dönemindeki davetine, tebliğine bakın. Namaz kılın, oruç tutun, zekat verin, tesettüre girin, kadınlar çarşaf giysin, erkekler sakal bıraksın, sarık sarsın. Aman sizi göreyim, zina etmeyin, içki içmeyin, kumar oynamayın, faiz yemeyin. Böyle bir daveti var mı peygamberin Mekke döneminde on küsür sene boyunca? Ayetlere bakın, faiz peygamberin en son haccında altı yüz otuz yılında, peygamberin yirmi küsür yılında faiz haram kılındı. Peygamber yirmi sene faiz hiç gündeme getirmemiş. Zina ayetleri Medine'de inmiş. İçki ayetleri Medine'de inmiş. Namaz Medine'ye hicret öncesinde emredilmiş. Oruç Medine'de farz kılınmış. Zekat Medine'de farz kılınmış. Kendisi Mekke'de görevlendirildiği halde hac Medine'de farz kılınmış.
Yani sizin anlayacağınız, aklınıza gelecek din adına ne kadar emredilenler varsa bunlar peygamberliğin on yılından sonra peygamberin dilinde, gündeminde. O zaman Ebu Leheb'ler, Ebu Cehiller neye karşı çıktılar? Namaza karşı çıkmadılar. Zekata karşı çıkmadılar. İçki içtikleri için peygamber içkiyi yasakladı da sen bizim içkimize karışamazsın deyip peygambere bunun için de karşı çıkmadılar. Zina eden bir toplum idiler. Peygamber zinayı yasakladı da sen bizim uçkurumuza ne karışıyorsun deyip peygambere karşı çıkmadılar. Faizle ekonomiyi idare eden bir toplum idiler. Peygamber faiz olmayacak dedi de onun için karşı çıkmadılar peygambere. Niye karşı çıktılar? Peygamberin onlara söylediği tek bir cümle var. Kulu la ilahe illallah tuflihu. Bu kadar bak. La ilahe illallah deyin kurtulun diyor Efendimiz onlara. Buna davet ediyorum sizi. Ebu Leheb amcası yerden aldığı taşı toprağı peygambere, yeğenine fırlatarak ne dedi? Sen bize bunları söylemek için mi bizi buraya topladın dedi. Ebu Cehiller peygambere on üç sene boyunca Mekke'de yaşama hakkı vermeyişinin sebebi bu. İtiraz ettikleri dava bu. Neye itiraz ediyorlar? La ilahe illallah'a itiraz ediyorlar bak. Kabul etmedikleri şey la ilahe illallah. O zaman bu la ilahe illallah, üzülerek söylüyorum, maalesef mateessüf. Kabul etmeyen, la ilahe illallah dediği için peygamber ve sahabeye savaş açan Ebu Cehil, la ilahe illallah kelimesini anladığı kadar bugün la ilahe illallah deyip de alnı secdeye giden namaz kılan Müslümanların çoğu bu la ilahe illallah Ebu Cehil kadar vallahi anlamadılar. Bak yemin ederek söylüyorum. La ilahe illallah diyor adam, kabul ettiğini söylüyor. Ama neyi kabul ettiğini, neyi söylediğini bilmiyor çokları. Bilmediğini nereden anlıyoruz? Yaşantısından anlıyoruz, sözlerinden anlıyoruz, tavırlarından, duruşlarından anlıyoruz değil mi? Ebu Cehil niye karşı çıktı la ilahe illallah sözüne? Çünkü biliyor ki la ilahe illallah demek ne demek biliyor musunuz? La ilahe illallah demek bizim evde Allah ne derse o olur demek. La ilahe illallah demek Mekke sokaklarında, dünyanın bütün caddelerinde, bütün sokaklarında, bütün A V M'lerinde, bütün iş yerlerinde, bütün ticarethanelerinde, dükkanlarında, siyasetinden ekonomisine, eğitimine, dünyanın bütün işlerinde Allah ne derse o olur demek. Çünkü la ilahe yani ilah demek yarattığı kulları üzerinde, yarattığı mülkünde Tasarruf sahibi olan, hükmeden, emrine boyun eğilen demektir. Yani şöyle düşünün, bir mahkemedesiniz, mahkemenin başı kimdir? Hakimdir değil mi? En üst makamda hakim. Cübbesini giymiş, makamında oturuyor. Bir mahkeme, bir dava düşünün. Mahkemede hakimin söz hakkı yok. Karar yetkisi yok. Ama sorulduğunda bu mahkemenin hakimi sensin. Böyle bir hakim olur mu? Mahkemede karar yetkisi olmayan, söz hakkı olmayan hakim olur mu? Buranın hakimi bensem bu mahkemede kararı ben veririm. Burada hüküm bana ait. Öyle değil midir? Bizim yaptığımız sözde mahkemenin hakimi sen, ilah sensin ya Rabbi diyoruz. Ama kusura bakma ya Rabbi, ekonomiyi senin dediğin gibi yapamayız. Siyaseti senin dediğin gibi yapamayız. Dünya işini senin dediğin gibi yapamayız. Senin sözün bizim hayatımızda, bizim sokağımızda, bizim hukukumuzda, bizim siyasetimizde senin hükmünün bir karşılığı yok ya Rabbi. Senin hükmün bu dünyada geçmez ya Rab. E ama la ilahe illallah. Senden başka ilah yok. Dalga mı geçiyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz? Ne diyorsunuz siz ya? Hem Allah'tan başka ilah yok diyeceğim, hem de Allah senin hayatına karışmayacak, senin sokağına karışmayacak, senin kılığına, kıyafetine, çoluğuna, çocuğuna hükmetmeyecek. Böyle bir ilahlığı Allah kabul etmez. Onun için de la ilahe illallah derken ne diyorsun Müslüman? Allah'tan başka ilah yok. Ne demek istiyorsun? Bunun bilincinde, bunun şuurunda olursak, bak Allah Resulü Aleyhisselam buyurdular ki bu la ilahe illallah kelimesi var ya, buna iman eden Müslüman var ya, bunu kabul eden, içine sindiren, kalbine bu kelimeyi yazdıran Müslüman, yerler gökler içindekilerle beraber mizanın bir kefesine koyulsa, la ilahe illallah kelimesi mizanın diğer kefesine koyulsa, vallahi bu kelime yedi kat arz yedi kat semadan daha ağırdır diyor Efendimiz. Bu kelimeyi söyleyen, kabul eden mutlaka kurtuldu, sonunda cennete girdi diyor Efendimiz. Nasıl bir kelime? La ilahe illallah kelimesi. İlah kimdir? Rab olacak, Halik olacak, vekil olacak. Yani sizi dünyaya getiren, sizi var eden, size göz veren, size nefes aldıran, oksijeni size veren, havayı, yeri, güneşi, yağmuru, rüzgarı, toprağı, yediğini, içtiğini, her şeyi senin için var eden, üzerinde yürüdüğün toprağı senin emrine amade kılan Rab, Senin işlerini sana vekaleten yürüten Allah, aynı zamanda senin üzerinde de tasarruf sahibi olan, hükmetme yetkisini elinde, elinde bulundurandır. Bak bir ayet-i kerime okuyalım. Mü'minun suresinden ne demek istediğimizi Mevla'yı dinleyerek anlayalım. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, Kul Habibim de ki kime? Ebu Cehillere de. Mekke'deki muhatap olduğun insanlara de. Ne desin? Limenil erdu ve men fiha in kuntum ta'lemun. Eğer biliyorsanız söyleyin. Şu yer içindekilerle beraber kimindir? Sor diyor ya. Allah peygamberine diyor ki sor insanlara. Şu yeryüzü içindekilerle beraber kimindir? Seyekulune diyecekler ki diyor Allah. Bak Ebu Cehiller adına cevap veriyor Allah. Seyekulune onlar diyecekler ki lillah, Allah'ındır. Kim diyor bunu? Ebu Cehiller diyor. Ebu Cehiller yerlerin, yerin içinde, üstünde ne varsa sahibi kimdir? Allah'tır. Bunu kabul ediyor Ebu Cehil. Kul efela tezekkerun. O zaman Habibim de ki niye düşünmüyorsunuz? Bak bunu itiraf ediyorsunuz. Devam edelim. Kul men rabbu semavati seb'i ve rabbul arşil azim. Yedi kat göklerin, arşın, o büyük arşın Rabbi sahibi kimdir diye sor. Seyekulune lillah diyecekler ki Allah. Ya göklerin Rabbi kimdir diye sor. Arşın sahibi kimdir diye sor. Kime soruyor? Namaz kılan Müslümana değil, Ebu Cehil'e sor diyor Allah. Ebu Cehil'in cevabı Allah'tır diyecek. O zaman de ki Habibim, efela tettekûn, hiç mi korkmuyor, sakınmıyorsunuz? Kul men biyedî melekûtü külli şey. Her şeyin iktidarını elinde bulunduran, her şeyin mülkün sahibi olan kimdir diye sor Habibim. Ve huve yuciru ve la yucaru aleyh. Yarattıklarını koruyup gözeten ama kendisine karşı kimsenin koruyup gözetilmeyecek olduğu kimdir Habibim sor. Seyekulune diyecekler ki lillah, Allah'tır diyecekler. O zaman kul fe enna tusharun. Nasıl oluyor da aldanıyorsunuz Allah diyor. Yani yerleri gökleri yaratan Allah'tır diyorsunuz. Mülkün sahibi Allah'tır. İtiraf ediyorsunuz. E ama yerlerde göklerde hüküm kime aittir? Kimin dediği bu yeryüzünde geçecek? Helal haram kim belirleyecek? Kusura bakma ya Rab, sen yarattın ama mülkün de senin dediğin olmayacak. Kimin dediği olacak acaba? Yunan'ın dediği olacak. Fransız'ın dediği olacak. E hem de la ilahe illallah diyeceğim, kusura bakma. Bu la ilahe illallah Allah katında geçerli değil, karşılığı yok. Onun için bu ayet dedik ya bugünün Müslümanlarına çok şey anlatıyor. Rabbim hakkıyla la ilahe illallah demeyi bize nasip eylesin. O kelimenin hakkını vererek ona kul köle olmayı Rabbim bize ikram eylesin diyelim. Rızanillahil Fatiha.